Kültürel diplomasi kavramı son zamanlarda sık kullanılıyor değerli milletvekilleri. Evet, doğrudur. Kültürel diplomasinin gerekliliği noktasında da bir devlet aklı Yunus Emre Enstitüsü'nü oluşturdu ve bunu kuranlara, kuruluş gerekçesine saygı duyuyoruz. Başında da çalışkan bir Türkolog hocamız vardı. Sağlık nedeninden dolayı ayrılmış. Kültürel diplomasiyi kavramak adına dokunuşlar gerekiyor. Siz bu dokunuşları elbette ki ülkenin dış politikasına göre yapmaya çalışacaksınız ama özellikle kendi hinterlandınız olan Türk dünyasıyla olan münasebetlerde ortak müştereklikleri ifade etmek adına neredesiniz? Mesela Özbekistan'la, özellikle Rusya ile uçak düşürme krizinden sonra gerginleşen bir takım ilişkiler var. Özbekistan'la olan ilişkilerde neler yapılabilir kültürel dokunuşlar adına? Yani biz e, Özbekistan referans kaynağı alan Türk dünyasının şairlerinden, yazarlarından, düşünürlerinden, fikir adamlarından, mütefekkirlerinden bir takım isimleri tespit ederek Türkiye'de onun adına düzenlenecek toplantılarla bir kültürel diplomasi dokunuşunu Türk dünyasında yaparak başlayamaz mıyız? Kısa ve orta uzun vadeli e, bilim politikası noktasında bu kurumlar neler düşünüyor? Kuruluş felsefesindeki vizyona uygun ve onu zamanın ruhuna giydirerek neler yapabiliyor? Türk Kültür Havzası'nın envanteri bu alana ilişkin olarak Türkiye'nin bilgi açığı had safhada iken kurumun başında Türkoloji ile alakası olmayan Fars filolojisi uzmanı bir akademisyenin bulunması da bu konuda çok manidar gelmekte bize. Türklük bilim felsefesi olmayan bir devletin ve o devleti temsil ettiğini ifade eden hükümetin bir şekliyle bu memleketi yönetmesi mümkün değil. O zaman bir gün bir şey söyler, öteki gün başka bir şey söyler. Fikri takip ve doğrultu tutarlılığını bir türlü ortaya koyamaz. Bu kapsamda da bugünkü politikalardaki anlık değişimlerin ve söylemlerdeki günübirlik değişimlerin sebebi arkasında bir felsefenin olmamasıdır. Felsefesi olmayan hiçbir işin arkadaşlar asla pratiği olmaz. Çok sınırlı sayıda doktora tezi basmak, uygun gördüğü toplantılara maddi destek sağlamak dışında Türk kültürünün temel kaynaklarının dilimize kazandırılması noktasında maalesef bu kurumlarda hiçbir çalışma göremiyoruz. Kurumun dünyadaki örneklerinde olduğu gibi bağımsız bir bilim akademisi hüviyetine sahip olması gerekir arkadaşlar. Yani bazı kurumlar siyasetin arka bahçesi haline getirerek siyasetin ortaya koyduğu temel tezlerin referans kaynaklarını oluşturuyor maalesef. Bu tür kurumlar özellikle Cumhuriyet'in varlığını kültürel temel olarak ifade eden Bilimler Akademisi, Sovyet blokunda dahi kendine özgün bir üslubu varken Türkiye'de buraların arka bahçe hüviyetiyle düşürülmesi bu manada üzücü bir durumdur.
Türkoloji araştırmalarının merkez ülkesi konumunda olan Türkiye'de ciddi bir Türkoloji kütüphanesi, bilgi ve belge arşivi maalesef yoktur. Oysa gerek oryantalizm çalışmalarında, gerekse bu kapsamda değerlendirilen Türkoloji çalışmalarında başta İngiltere olmak üzere ve Amerika'da çok önemli merkez kütüphanelerin olduğunu ve bizlerin hala temel kaynaklarımızı gidip oralardan almak durumunda kaldığımızı görüyoruz. Bu kapsamda bu enstitüleri Batı kendi hedef kütlesi olan ülkelerin temel dinamiklerini tespit etmek ve kültürel, antropolojik, folklorik, filolojik özellikleriyle eylem planlarını ortaya koymaktır. İşte yüz yıllık bir vizyonun arka planıyla Büyük Orta Doğu Projesi'ne giren yeni Lawrence'lerin Orta Doğu'da bugün yer altında, deniz altında iki balık birbirinden ayrılmışsa mutlaka aralarından uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir sözünü hatırlatıyor Kızılderililerin. Kızılderililerden tutunuz Kafkaslara, Orta Asya'ya, Ulan Batur'a kadar folklorik kültürel pratiklerini araştıran İngiltere'deki School of Asian Africa Study'de bir müddet çalışmalarda bulundum. Yaptıkları tezleri Büyük Britanya İmparatorluğu'nun veri tabanına nasıl aktardıklarını da ulusal arşivlerinde gözlemleme şansım oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılına ait Türk Dil Kurumu'nun çalıştayını ve toplantısını takip ederek hangi kelimelerin karşılığına hangi kelimelerin teklif edildiğini rapor eden İngiliz istihbaratının ve dönemin komiserinin raporlarını görme imkanı buldum. Evet, büyük devlet olmak bunları gerektiriyordu. Mustafa Kemal bu ülküyle yola çıkmıştı. Bu kapsamda Gagavuzlardan bahsetmişti. Bu kapsamda Bakü'de Türkoloji Kurultayı'nı düzenletmişti. Türk Dil Kurultayı'nın orada olmasını düzenlenmişti. İki devlet bir millet anlayışını ortaya koyacak Türk dünyası vizyonunun temellerini atmıştı. Ama biz kuruluş vizyonunu yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini sıradanlaştıran, itibarsızlaştıran, o kadar tecrübeden sonra ifade edilen bu tespitleri adeta statüko olarak gören bir anlayışla sıfır sorun ve ritmik dış politika ve ritmik anlayış ve proaktif anlayışlarla bugün hangi hale getirdiğimizi bu kürsüde defaatlarca söyledik ve hali pür melalimiz ortada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün bu tecrübelerin üzerinde tekrar kuruluş felsefesine zamanın ruhunu, idrakini giydirerek dönmesinin gerekliliği kaçınılmaz bir gerçektir. Türk boylarının tarihi, sözlü kültürü, sanatına ilişkin Türk Destanları projesi büyük bir vizyon projesidir. Bu destan projeleri harekete geçirildiğinde sanatın, sinemanın, tiyatronun referans kaynağı olarak Ortak değerler üzerinde Türk dünyası vizyonunu ortaya koyan bir sinema filmi dahi bizim ülkemizde henüz çektirilememiştir. Hollywood'un, Pentagon'un ve Beyaz Saray'ın birlikte çalıştığını, Menkul Kıymetler Borsası'nın birlikte çalıştığını, Amerika tarihini biraz okuyan ve politik vizyonu görenler çok iyi anlarlar. Neden acaba sorusuna baktığımızda sinemalar ve alt kültür kodları üzerinden müştereklikler nasıl ifade edilir? Evet, bizde sinemalar veyahut da diziler kısmen keşfedildi. Ama nasıl keşfedildi? Tarihin mutfağından günümüze referanslar gösterilerek bir takım sistemleri ve siyasal görüşleri destekleyebilecek uygulamalar veya henüz varlığı, yokluğu tartışılmakta olan devletin derin ve dehliz odalarını vadinin turplarında, kurtlarında kurban olsunlar kurtlara, derinliklerinden devlet yönetimi ve diplomasiyi anlayanlar bir takım tarih dizilerinden hanlık ve hakanlıkla başkanlık rüyası görüp buralara referans göstermekle bunları görebiliyoruz. Ama bunları toplumun tamamını bütünleştirici, kolektif kimlik inşa edici, Türk dünyası vizyonunu ortaya koyucu bir anlayışla görememizin, göremememizin üzüntüsünü yaşıyoruz. Buradan teklif ettiğimiz bir başka husus, Türkiye'de Türk kültürü, dili ve tarihiyle ilgili faaliyet gösteren kurumların belli bir koordinasyon dahilinde ortak hedefe doğru gitmeleri gerektiği ve bu konuda ortak bir vizyon yayınlanmaları gerektiğine inanıyoruz. Bu kapsamda TİKA'nın, Yunus Emre'nin, Yüksek Kurum'un ve onun alt kurumlarının bir arada ne yaptıkları konusunda değerlendirmeler yaparak temel ilke ve ülküler doğrultusunda hareket etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Eğer Türk Akademisi'nin, yani Kazakistan Türk Akademisi'nin girişimleri olmasa ortak Türk tarihi meselesi gündemimize bile gelemiyor maalesef. Türkiye, Türk tarihi, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarıyla sınırlı değildir arkadaşlar. Bu kapsamda Cumhuriyet'in kuruluşunda rehber olan ve benim fikir babam denilen Ziya Gökalp, vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan demiştir. Ve her Türk'ün, her milliyetçi ülkücü Türk'ün, her vasat Anadolu insanının ruhunda ve kültürel kodlarında bir Turan ülküsü vardır. Bu kapsamdan hareketle Türkolojinin sorunları veya bilim politikası denen bu problemleri sadece masa, sandalye, müfredat, ders kitabı, anıların sohbetlerde tazelendiği dar ölçekli toplantılara indirgemek bu alana yapılacak en büyük kötülüktür.
Türk dünyasının büyük dilcisi Profesör Doktor Tofik Hacıyeva yakınlarda vefat etti. Allah rahmet eylesin. Tofik Hacıyeva Hoca yüksek kurumunda aynı zamanda üyesidir. Fakat vefatıyla ilgili bilgiye ben rastlayamadım orada. Bir başka konu, en azından bugün kurumların web sayfaları güncellenmediğini gördüm. Web sayfalarına bakıldığında hangi dönemde kim üye olmuş, kim vefat etmiş, kim emekli olmuş, kim ne yapılıyor, bununla ilgili malumatlar bile yok. İşi gayri ciddi mi alıyorlar yoksa bu konuda ben yanlış sayfalara mı baktım bilemiyorum. Lütfen kamu kurum ve kuruluşlarında özellikle bizim milli devlet olmamızın temel referanslarını oluşturan bu tür e, kurumlarda e, görev yapan arkadaşlar ve görev yapan arkadaşları denetleyen arkadaşlar lütfen sorumluluğunun bilincinde olsun. Ben bu kapsamdaki ifadelerimi tamamlıyorum. Saygılar sunuyorum. Kalan otuz saniyemle ilgili e, Sayın Başbakan Yardımcımız Akdoğan buradalar mı? Sayın Akdoğan az önce buradaydı. Acaba Dolmabahçe görüşmeleri e, Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dışında mı oldu, içinde mi oldu onu soracaktım. En azından vakti olursa değerlendirir diye. Ama diğer Başbakan Yardımcımız bu anlattığımız konulara hem müktesebatı olduğu ideoloji hem mensup olduğu önceki partisi açısından çok vakıf. Umarız bu eleştirileri dikkat alır, hizmete eyleme koyma fırsatı bulur. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum efendim.
Teşekkür ederim Sayın.